Yeni bir videodan herkese selam. Ben Yusuf. Bugün Minecraft Pocket Edition'da hayran haritaları serimizin ilk bölümüyle sizlerleyim. Bu seriyi yapmayı pek düşünmüyordum ancak ProStyle arkadaşımız yapmış bir harita ve ben de bu seriye başlamak istedim artık. Yani bu serinin devamı tamamen size bağlı. Yaptığınız haritalar oynayacağım. Bu seride daha fazla konuşmak istemiyorum. Hemen şöyle başlıyorum. Bu harita drawoks içindir. Eyvallah. Yapımcı prostyle56, YouTube prostyle56, kendi YouTube'unda yazmış. Sıkıntı yok. Uğraşmış herhalde şeye. Map'e yazılarda bile renk var ama birazdan göreceğiz. Drawoks abone ol yazmış, adamsın. Tahminime yakın tam 3 saatte, şu an saat şu an 23:25, anlamadım. Burada ne demek istedi anlamadım. Neyse abi, bu harita muhtemelen 3 güne yapacağımdır. Bitmedi mi harita? Bu haritanın yapım aşaması, fotoğrafları Instagram'da var. Insta Pros fotoğraflar orada, başlayabilirsin. Tam başlayalım. Ne yapacağım? Buradan. Oo. Güzel. Güzel. Bunu sevdim. Lobi biraz büyük olmuş ama sıkıntı yok. Kullanılan her şey. Ha. Map'i yaparken bunları kullanmış. Bu ne lan? Yapı bloğu. Ne? Yapı boşluğu. Neyse, bunlarla oyalanmayacağım. Survival, parkur, buton bulmaca, labirent, survival, panorama, tek ikili oynama seçeneği. O bunu iki kişi de oynayabiliyoruz herhalde. Neyse, sırayla bakacağım. Gerçi sırayla bakmam büyük ihtimal. Savaş bonus. Evet. Sıra yaparsam bonus en son olacak. Zaten en sona koymuş. Neyse. Benim Minecraft'ta sevdiğim işte server, sunucularda vesaire olsun. Survival abi. Ben Survival'dan başka hiçbir şey sevmiyorum Minecraft'ta. Tam mod kanalı olabilirim ama neyse. Evet, ne yazmış? Bu oyunun amacı gelişmek. Şimdi ilk odunları kır. Odunla demir var. Ha, odunlar burada. Kıralım abi. Orada bir şey mevzu, dur. Şimdi kömürler. Ha, bunları kıracağız, sonra kömürler herhalde. Tamam. O burada bir şey. Yani konuşacak bir şey yok şu an. O halde hızlansın videomuz.
<clears throat> Tamam ya, bu kadar yeter. Kömürler demiş de odundan sonra taş kırmak daha mantıklı olmaz mı? Neyse hadi dediğini yapalım. Şuradan çevirelim şunları tahtaya. Şuradan kazma yapalım. Hop, tamam. Şu an sizi de ve kendimi de sıkmak istemiyorum. Birkaç tane de kömür alacağım, sonra taş kıracağım. Yani ne bileyim, bir sürü koymuş ama gerek yok bence bu kadar fazla koymaya. Şundan da alalım birkaç tane. Şöyle. Tamam, yeter. Tamam, bununla şimdi demiri mi kıracağız? <laughs> Kırıyorum da hiç okumuyorum. Ne orada ne yazıyor? Şimdi elmas, aynen. Demiri kıracağız, sonra elmas nerede ki? Ben elmas görmedim. Bu tarafta mı? Aa, buradaymış, tamam. O halde şuradan pişirelim demirleri hemen. Sonra elması da toplayalım. Bunu yani bu tür şeyleri gördüm yani. Burada bir yerde, aynen burada obsidyen var. Buraya kırıp çıkacağız herhalde. Bu tür şeyleri biliyorum zaten. Şuradan bir tane de pişsin. Bak buraya maden fırını koyması güzel olmuş. Hemen pişti demir. Ama yani demiri pardon, fırını ve masa crafting table'ı koymasaydı böyle biraz daha uzun sürerdi bu. Yani daha iyi olur sanki ama neyse. Koymuş, kullandık. Ben bunları da hemen şöyle kazma yapayım da hemen. Buradan bir an önce burayı bitirmek istiyorum. Daha baya bir şey var çünkü haritada. Neler olduğunu da bilmiyorum pek fazla. Yani bu tür haritaları gördüm başka YouTuber'larda. Ona göre şey diyorum. Yani bildiğim kadarıyla. Düğme mi o? Hah, tamam. O görev başarılı yazdı ekranda. Güzel, bunu da ayarlamış. Envanter de silindi. Güzel abi. Evet, ben parkurda berbatım. Bu yüzden bu buton bulmaca oynayacağız. What? Bu ne oğlum? Aşırı fazla. Bunu ters koymuş. Bunun içinde mi yoksa? Yo.
Oğlum ya aşırı fazla. Allah Allah. Sandıklar var bir de. Hadi bir fırın olsa neyse. Aşırı fazla. Bu ne? Ona ben yanlış görmüşüm. Kesin şu. Buraya girdim de çıkabileceğim mi? Ha, kırabiliyorum, iyi. Tamam. Bunun içinde değilmiş. Kırdık, çıkmadı. Şunların içinde büyük ihtimal. Burada değil. Ben olsam öyle yapardım yani. Şu an kendi kafama göre düşünüyorum. Yani kendim olsam, yani ben olsam ne yapardım onu düşünüyorum. Ama Prostyle'ın ne yaptığına dair en ufak bir fikrim yok. Uy, ne oluyor lan? Kırmızı bir şey. Ben de bir ne efekti var lan bende? Ana. What? Ulan efekte bakayım dedim. Kırmızı partiküller çıkıyor. Butonu kafama koymuş. Bunu nasıl koydun lan kafama? Neyse. Bunda da görev başarılı dedi ama sandık elimde, sileydim be. Bu olmadı bak. Onu ayarlamamışsın. Labirent sırada labirent çok dar lan, bu ne? Lan en baştan çıkılmaz zaten, ne salakça. Bu taraftandır kesin. Bura aynı dolandırıyor lan beni, bu ne? Girdiğim yere mi geldi? Ne oluyor lan? Burada mı dolandırıyor? What? Ha, burası boş. Baya şey yapmış lan bunu. Ne kadar yürüttü ha? Küçük mü lan bu? Ana zıp. Bak bunu ayarlamamış işte. <laughs> Zıplayınca bütün her yeri görüyorum ve evet, labirent baya küçükmüş. Hemen buldum çünkü bu kadar basit olmamalıydı bence. Neyse. Güzel, bunu da ayarlamış. Gene görev başarılı yazdı. Bu hepsinde yazıyordur zaten. Labirent de yaptık. Parkuru, hadi parkura gidelim. Berbat parkurum ama gene de bir deneyeceğim. Nasıl bir şey? Spam point. Hop. Hop. Evet bakın. Berbat dedim. Oğlum bu kadar da düşülmez be. Ne kadar yükseğe. <laughs> Ya bunu ayarlasaydım bir araya. Nerede doğdum? Ha doğru, pardon. Çocuk oraya yazmış zaten. Spawn point diye. Oraya yazmış, yatağa basacaktım ben. Bir dakika. Oraya gideceğim tekrar. Arkadaşlar az önce yaratıcıya geçip burayı kırıp içeri girdim. <laughs> Ya parkura gidelim tekrar. Şurada alalım şunu. Tamam. Hop, Allah belanı. Oğlum bu kadar düşülmez ya. Ne kadar yüksek yapmış. Düşerken sıkıldım be. Hadi. Hadi. Hiç riske almayacağım. Şuradan bak. Buradan buraya atlayacaktım da vazgeçtim. Riske almayacağım. Tamam. Bunu da yaptık. Kolay yapmış parkuru. İyi bari. Şu ikisi kaldı değil mi? Aynen. Oğlum korktum lan. Elimde bir şey yok. Neyle savaşacağım ben? Ha orada bir şeyler var. Ekipman lobi. Ha. Çekil bakalım. Yanlışlıkla vurmayayım şunu. Kılıç. Başka bir şey. Kılıç. Kılıç. Oğlum bu kadar zombi domuzla ben nasıl savaşayım? Yavru da var. Ha zırhı vermiş lan zaten, ben görmedim. Hop hop, kaç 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 kaç. Vurarak kaçayım. Ben böyle savaşamam ki. Alan çok dar. Kalkan da yok. Neyse. <laughs> Burada da adam. <laughs> Ya. <laughs> Ya burada doğmasaydım iyiydi be. <laughs> Neyse. Allah'tan geri gelebildik. Şuraya bir yere yok mu burada spawn point düğmesi müğmesi? Yok. Hadi ben çekeyim de şuradan. Uy. Heh. Tamam. Savaşı boş ver. Bak envanter gene silinmedi. Şunları at. Savaşı boş ver. Hiç şey etmeyeceğim. Bayağı koymuş oraya şey. Zombi domuz. Alan da dar. Hiç kaçarak da dövüşülecek gibi değil. Neyse. Ne kaldı lan? Survival panorama. Aynen bu iki kişilik de oluyor da. Boş ver ya, yapmayacağım. Yahya'yı çarpıp yapsam mı dedim.
Etrafı kapatsaydın lan, bu ne? Şurada iki kişiliği şurası herhalde, aynen. İki tane var. Hadi bakalım. Hop. Allah. He, bak burada şey var. Ruh kumu var. Bu yavaşlatıyor ya. Çok da büyük değil. Bak buradan buna binip böyle. Ha. Ama bak ikili de yok lan ruh kumu, onu unutmuş. Gerçi harita bitti mi? Ondan emin değilim ben. 3 gün falan bir şey yazmış da neyse. Çık la. Yani bu o kadar da büyük bir şey değil ama gelişirse bayağı iyi yapabilir. Çünkü diğerlerine ben bayıldım. Ne kaldı lan? Oynadım, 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 oynadım. Evet, son olarak bonus. Bu ne? Yaratıcıya verdi. Bir şey yok. Lobi. Ona. Ona lan. Oha. Oha. Bunu kendi mi yaptı la? Oha. Banner'ı oyuna kopyalamış. Ama bak. Bayıldım. Mükemmel uğraşmışsın. Ama bak banner'da, bak şu an ekranın köşesinde koyarım banner'ı. Orada bir ayrıntı var. Şurada bak, tam şu sağ alt köşede şurada MCP'nin adresi yazıyor. Bak onu unutmuşum. Onu unutmuşum. O sıkıntı işte bak. Bir daha olmasın. Ama bayağı uğraşmış. Helal olsun lan. Dur şöyle bir uzaktan bakacağım. Bu tür şeyler hep internette görüyorum da uzaktan daha şey görüyor ama yok. Pek bir fark yok aslında. Ama bayağı iyi olmuş ya. Evet tek şey. Tek ne derler. Neyse güzel olmuş. Oğlum bayağı iyi lan. Ufak tefek şeyler var ama benzersizlikler ama güzel olmuş. Uğraşmış yani. Neyse her şeyi oynadık. Bu da sonun... Uy. Şöyle arkada gözüksün be. Aynen. Ha. Ha. Şu, uy bir dakika. Ha. Tamam mis. Oğlum bir ayarlayamadım be. Ha oldu tamam. Bu da sonuncusu zaten. Başka bir şey yok. Hepsini oynadık. Daha fazla böyle video istiyorsanız dediğim gibi bu size bağlı. Sizin yaptığınız haritalar oynayacağız bu seride arkadaşlar. Haritaları açıklama kısmında Instagram adresim ve Discord sunucumuz bulunuyor arkadaşlar. İkisinden birinden yollayabilirsiniz. Neyse bu videomuzda bu kadar olsun gençler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Mükemmel.